Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? 2023 SketchUp 2023 derslerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci katın çizimini yapmıştık. İkinci katı size bırakmıştım. Bundan sonraki dersin açıklamasında kaplama kısımlarına değineceğiz. Bu dersin açıklamasında ise DWG dosyasını size paylaşıp sizin de bu şekilde model çıkarmanızı bekliyorum arkadaşlar. Facebook'taki SketchUp Türkiye Facebook kanalımıza, adresimize, oraya çalışmanızı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Dersin sonunda o grubu göstereceğim ben sizlere. Burada yapmış olduğum bazı önemli hususlar var. Balkon parapetlerinin önüne, ucuna, yani üst tarafına camdan bu şekilde Warehouse'dan indirmiş olduğum modeli koydum. Model biraz ofis, böyle ofis tarzını anımsattı. Yani buradaki cam parapetlerin biraz böyle duruşu ofis anımsattı. Sizler daha ince profilli cam parapetler bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada giriş kısmında üstte bir tane tente, cam tente, yanlarda da camlarla böyle bir değişik bir tasarım yaptım ama yine bunlar ofisi andırıyor. Ofis benzeri bir <laughs> duruma dönüştü bina. Sizler daha farklı işler yapabilirsiniz bu kısımlarda. Kolon kısımlarını şöyle renklendirdim. Bundan sonraki ders arkadaşlar kaplama kısımlarına değineceğiz. Birazdan çatıyı anlatacağım ben size. Kaplama kısımları önemli konu arkadaşlar. Bundan sonraki ders ayrıntılı bir şekilde kaplama kısımlarında size profesyonel kaplamayı nasıl yapacağınızı, kaplamada nasıl kontrolün sizde olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Çatı kısmında arkadaşlar çok basit bir işlem yaptım. Hemen hemen de projedeki çatı olayını tuttu. Tabii projeye göre sıfırdan modellemek ayrı bir konu. Yani kodlara göre çizim yapmak ayrı bir konu. Ama sıfırdan işte daha önce göstermiş olduğumuz 1001 Tools isimli plugin'in şuradaki çatı yapma plugin'i var arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim ben size hızlıca. Mesela move komutuyla şunu yan tarafa taşıyayım arkadaşlar. Şöyle yan tarafa alalım. Şunun bir gölgesini kapatalım. Şöyle aldım. Şuraya koydum. Bakın çatı yaparken çift tıklıyorum. Çatının yüzeyini seçiyorum arkadaşlar. Şurada bir kısım var en sonda. Otomatik çatı yapıyor. Tıklıyorum buraya arkadaşlar. Bakın hiç ellemeden, yani buradaki açı derecesi 30 derecede işaretli. Create diyorum. Bakın pat diye çatıyı aynısını oluşturuyor. Burada dereceyi biraz daha kısmışız. Burada 30 derecede, burada 20, 20, 15 derece, 10, 20 derecede olması lazım. 18 derecede olması lazım. Bu şekilde bir işlem. Burada hızlı bir şekilde çatıyı yapıyorsunuz. Bunları zaten arkadaşlar plugin derslerimizde gösterdik. Yani çatının nasıl yapıldığını, nasıl işleme sokulduğunu gösterdik. O yüzden plugin derslerimizi izlerseniz çok faydalı olur. Zaten gördüğünüz gibi 2 saniyede, 3 saniyede çatıyı yapmış olduk arkadaşlar. Bunu Enscape'de arkadaşlar, Enscape'de render alacağız bu binanın. Bu Tam buraya biraz küçük bir havuz yaparız. Tabii peyzaj kısmını biraz size bırakıyorum arkadaşlar. Peyzaj kısmında sizin biraz daha böyle bu işi nasıl diyeyim zevkli hale getirmek için peyzaj kısmını size bırakıyorum. Peyzaj kısmında yapacağınız özellikleri de arkadaşlar, yapmış olduğunuz sonuçları da şurada Sketchup Türkiye Facebook adresimizde fotoğraf ve video gönder kısmından gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gönderdiğinizde burada biz de sizin yapmış olduğunuz çalışmaları göreceğiz. Oradan yayınlayabilirsiniz. Tabi burada bir tane çardak, bir tane havuz ön tarafta, çevrili bir duvar, ağaç yerleri, işte bitki yerleri, çim yerleri gibi o kısımları yaparsanız Enscape'de hiç kasılmadan render alırsınız. Yeni nesil laptoplarda bile yani 1050 ekran kartı, 2060 ekran kartı, 3060 ekran kartlarında Enscape çok rahat çalışıyor. Çim alanlarını ve havuz alanlarını zaten ben size göstereceğim. Ama bundan sonraki dersimizde arkadaşlar kaplama kısmında önemli bir kısmımız var. Kaplama kısımlarında hem renk kullanımı hem doku kullanımı konusunda önemli bazı ayrıntılar var. Onları göstermem gerekiyor. Onlar çok önemli konular arkadaşlar. Ben burada sadece şurada bir yer kalmış. Onu da rengini değiştirelim arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Kolon kısımlarını ben biraz renkli hale getirdim. Kolonun olduğu yerler belli olsun diye. Cephede de farklı bir renk oluşsun diye arkadaşlar. Tabi bu renkler değişebilir. Renkleri ben direkt olarak ezbere attım arkadaşlar. Çünkü render motorunu gönderirken renkli olarak göndermeniz gerekiyor. Siz burada şu kısmı beyaz olarak gönderdiğinizde şu kısım da beyaz olursa, yani kaplama atılmamış olursa render motoru hangisinin beyaz olduğunu, hangisinin siyah olduğunu bilemez. O yüzden siz render motorlarına modeli gönderirken mutlaka kaplama kısımlarında renk atamanız gerekiyor. Mesela ahşap kısmı, mesela şurada bir ahşap kısmı atamışız diyelim. Bu ahşap kısmını render motoru ahşap olarak algılar ama renk olarak siz bunu ifade ettiğiniz için render motoruna orada istediğiniz gibi bunu değiştirebilirsiniz. Tabi modelde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yağmur oluğu, detaylar, dönüşler, su basman, beton kısmı, çevreye döneceğiniz biraz taşmalar, bunlar işin detay kısımları. Bunlara girerseniz proje daha da güzel olur. Ama işte dış mekanda kaliteli render alma diye bir dersimiz var YouTube adresinde arkadaşlar. Onu ben orada çok çok bahsettim bundan. YouTube adresimize girerseniz YouTube adresimizde dış mekanda kaliteli ve gerçekçi render nasıl alınır dersinde arkadaşlar şuradan göstereyim ben size. Bakın YouTube adresimizde ana kapak kısmına ben koydum. Dış mekanda gerçekçi render alın diye. Burada dış mekanda kaliteli ve gerçekçi görselin nasıl alınması gerektiğini ben burada anlattım. Bunu izlerseniz zaten hiçbir sorun kalmaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size.
Burada modelin detaylı çizilmesi, dış mekanda peyzaj öğelerine dikkat edilmesi, peyzaj öğelerinin binayla uyumlu hale getirilmesi gibi birçok deneme ve testin yapılması gerekiyor. Hani birden yaptığınızda oldu, render'a verdim, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun üzerinde peyzaj yapacaksınız, havuz yapacaksınız, çardak, oturma kısımları, bahçedeki bazı peyzaj kısımları, ufak öbekler, yani görselleştirmeyi zenginleştirmek için bunların yapılması gerekiyor. Çoğu kişi böyle koyuyor arkadaşlar. Şöyle buradan render alıp göndermeye çalışıyor. Yaptığınız işin kaliteli ve detaylı olması, ortaya bir şey çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar bu model üzerinde veya herhangi bir model üzerinde kendi modeliniz üzerinde çalışmanız gerekiyor. Almış olduğunuz renderlar, çizmiş olduğunuz modeller yarın başkasının ofisinde, başkasının elinde gezdiği zaman o işe ayırmış olduğunuz eforun o kağıt üzerinde gözükmesi gerekiyor veya dijital görsel üzerinde gözükmesi gerekiyor. Çünkü efor harcanmış, üzerinde çalışılmış bir çizimle çalışılmamış çizim arasında çok fark var ve direkt olarak görünüyor arkadaşlar. Çünkü biz dışarıdan bize gelen çizimlerde veya arkadaşların bize eleştirmemiz için gönderdiği çizimlerde hemen eksiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü çok fazla görsel gördüğümüz için, çok fazla projede çalıştığımız için onu görebiliyoruz. Sizler de yapmış olduğunuz işi ince ince dokuyarak dokuyarak en iyi şekilde yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmaya davet ediyoruz. Bunun gibi faydalı içeriklerin daha fazla gelmesi için abone olursanız çok seviniriz. Bildirimleri açarsanız çekmiş olduğumuz faydalı videolardan hemen haberdar olursunuz. Yorum ve beğeni yazmanız da bizi mutlu eder arkadaşlar. Diğer derslerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi bundan sonraki dersimizde kaplama kısmına değineceğiz. Kaplama kısmı gerçekten önemli bir kısım arkadaşlar. Ve render motoruyla bağlı olan bir kısım. O yüzden bundan sonraki dersi mutlaka izleyin. Dersin kaplama kısmındaki aşamaları arkadaşlar bizim için önemli. Çünkü render motoruyla dediğim gibi bağlantılı bir kısım. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.